Ben 8A sınıfından Fatma Nur Günaydın. Kuzey'in Yıldızları takımındayım. Akıllı geçitler ile sürücünün dikkatinin artırılması adlı projemizin yönteminden bahsedeceğim. Projemizin yöntemi çalışmamızda ışık, trafik levhalarının veya işaretlerinin ihtiyaç duyulduğu tünel veya üst geçitlerin bulunduğu noktalara ışıklı ve sesli uyarıcılar yerleştirildi. Bu proje için seçilen araçlara da ışıklı ve sesli uyarıcılar yerleştirildi. Araçlar bu noktalardan geçerken uyarıcılar yüksekliklerini ölçülerek tünel veya üst geçitteki uyarıcılara, sistemlere bilgi gönderilecektir. Aracın içindeki şoföre gabarisinin yüksek olduğuna dair bilgi gönderilecek ve bu araç duracaktır. Bu sayede trafik kazaları önlenecektir.
Ben Hira Yeniyol, 7. sınıfa gidiyorum. Akıllı Ulaşım Projesi'ne yer alıyorum. Projemiz sürücü davranışları odaklanılaraktan akıllı ulaşım sistemleri ile sürücü dikkatinin arttırılması üzerine araştırmalar yapılmıştır. Trafikte önemli noktalarda uyarıcı levhalar yerine sürücünün dikkati artırılan yöntemlerin geliştirilmesi gerekmektedir. Trafikte gerekli görülen yerlerde hem görsel hem de işitsel olarak daha çok uyarıcı ile sürücü dikkatinin artırılması hedeflenmiştir. Projedeki sistemlerin karayollarımızda uygulanması sayesinde tünel ve üst geçitlerde yaşanan kazaları, can kayıplarını, maddi hasarları ve belirttiğimiz sebep ile karayollarında oluşan trafik karışıklıkları riskini ortadan kaldırılması amaçlanmıştır.